Merhabalar. Öncelikle ufak bir bilgilendirmeyle başlamak istiyorum. Bunu eğer YouTube'dan izliyorsanız bu bir podcast kaydıdır. Bu yüzden görüntüde sadece bir siyah ekran veya bir görüntü üzerine konuşacağım. Videoda bir şey olmayacak. Eğer beni başka yerlerden takip etmek isterseniz de ya da direkt podcast olarak dinlemek isterseniz de aşağıdaki açıklamalarda gerekli linkleri bırakacağım. Bu podcast'te çoğunlukla futbol konuşacağız. Kendimi bir hakem olarak konuşacağım. Takımları, tuttuğum takımı, diğer takımları, hakemleri ve olabildiğince yönetimleri eleştireceğiz, değerlendireceğiz. Futboldan başlama sebebim, futbol pandemi döneminden sonra hepimiz için önemli bir yere gelmiş bulunmakta. Bu önemli kısım neden bu kadar önemli oldu peki? Çünkü üç aydır, belki üç aydan fazla bir zamandır insanlar evlerine tıkandı ve televizyonlarda izleyecek bir şey zaten yok. Üzerine Netflix'te de bir şeyler kalmadı. Şahsen ben Kurtlar Vadisi'nin eski bölümlerine başladım. Yani hiç izlememiştim hayatımda. Birinci bölümden itibaren izlemeye başladım ki o kadar okul, işte sınavlar vesaire arasında ben bile bu kadar boş kaldım ve sıkıldım. Ee, bu yüzden şampiyonluk da, şampiyonluk yarışı da önemli seviyeye geldiği zaman Süper Lig çok önemli bir yere geldi. Süper Lig geçen hafta başladı. Ee, ilk dört takımın, ilk beş takımın bütün maçlarını izlemeye çalıştım. Bunların arasında gördüğüm farklar çok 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 büyük farklar gördüm aslında takımlar arasında. Ne gibi farklar bunlar? Öncelikle e, ilk izlediğim Fenerbahçe maçıydı. Fenerbahçe ile başlayalım o yüzden. Fenerbahçe maça sakatlığı var denen Emre, Kruse ve Vedat'tan yoksun çıktı. Ancak oyuna girdikten sonra gördük ki Vedat'ın pek bir sakatlığı yokmuş aslında sanki. Çünkü gayet bıraktığı yerden devam eden bir Vedat vardı. Ama Galatasaray'ın elinden bir transfer çalımı olarak aldıklarını düşündükleri Mevlüt'le başlamaları Mevlüt'ün futbolu bıraktığını gösterdi açıkçası. Çünkü maç boyunca hiçbir şey yapamayan Mevlüt, kendi ayağına bile top gelemeyen Mevlüt, Vedat Muriç karşılaştırdığımız zaman aralarında dağlardan da büyük fark var çünkü. Vedat Muriç gerçekten iyi bir forvet ama ben biraz abartıldığını düşünüyorum şahsen. Ee, Türk olması, daha doğrusu Türk pasaportuna sahip olması büyük bir nimet tabii ki ama yani Kosovalı sonuçta. Kosova Türklerinden. Ama Mevlüt'ten on gömlek üstün olduğu kesin. Ee, Fenerbahçe'yi maç içinde genel değerlendirecek olursak da Fenerbahçe ee, Ve kendi belirttiği hakem hatalarından dolayı zaten ligi bırakmıştı. Ama Kayserispor karşısında o kadar kötü oynadı ki ilk özellikle kırmızı karta kırmızı karta kadar olan bölümü bile o kadar kötüydü ki ben şahsen inanamadım. Yani Kayserispor e, maçı iki bir kaybetmiş olabilir ama tamamen Kayserispor'un şımarıklığından ve oyuncuların biraz da vurdum duymazlığından kaynaklanıyor bana göre. Ee, Ozan'ın onuncu dakika onuncu dakika civarlarında atılması inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz bir olay. Yani takım kaptanı olarak çıktığım bir maçta orta sahada o kadar kontrolsüz bir şekilde karşı rakibin ayağına basıp üzerine zaten kırmızı kartın verilme sebebi de basmadan ziyade bastıktan sonra ayağını çekmeyip hala hareketi devam ettirmesi. Hakem e, ben ilk anda hatta hiçbir şey olduğunu düşünmüyordum. Tekrarını izledikten sonra baktım ki yani bu sarı kart değil. Bu kırmızı kart. E, çünkü ayağına basıyor, bekletiyor. Adım atarken bile bassa fark etmez. Ayağına atıyor, adımını atıyor, basıyor, bekliyor, basmaya devam ediyor. Adam yere düşüyor, sonra ayağını çekiyor. Yani çok uzun bir süreç var. Bundan dolayı kırmızı kart hatta yani aşırı sert hareket olarak değerlendirilirse iki maçtan aşağı ceza alacağını düşünmüyorum. Direkt kırmızı karta bazen bir maç da veriyorlar ama en az iki maç alacaktır herhalde. Tabi bu zamanda M H K'nin ne yapacağı da hiç belli olmuyor ama M H K diyorum. M H K ve federasyonun ne yapacağı belli olmuyor ama onun dışında Fenerbahçe zaten maç boyu Kayserispor neredeyse tek kale oynadı. Ee, ta ki antrenör olarak getirdikleri kişinin antrenörlük yapmayıp Emre Belözoğlu'nun kendini ve Muriç'i oyuna alması sonucu Kayserispor'un o dakikaya kadarki laubali oyununun etkisi de oldu tabii ki. Kaleciyle karşı karşıya pozisyonlarda harcadılar, dışarı vurdular, şımardılar vesaire vesaire. Sonuç olarak Fenerbahçe iki bir kazandı. Ama ee, yani Fenerbahçe'nin yedinci sıralarda bitirmesi bile çok büyük şans olur Fenerbahçe adına. Trabzon'a geçebiliriz. Trabzon genel olarak zaten e, Başakşehir'e göre daha kaliteli oyunculara sahip. Başakşehir daha takım şeklinde oynarken Trabzonspor daha e, kişisel yetenekli futbolcuları olduğu için sonuca daha kolay ulaşıyor. Ama takım görüntüsünü Başakşehir kadar iyi veren bir takım yok bana göre. Çünkü Başakşehir e, kime karşı oynarsa oynasın, özellikle ligin iyi takımlarından, iyi futbol oynayanlar, oynayan takımlarından Alanya'ya karşı oynarken bile Başakşehir sabit bir futbol oynadı. İyi değildi belki, çok iyi değildi, kötü de değildi ama karşısındaki rakip Alanya olduğu için e, bir belirli seviyelere hala ulaşabiliyor. Yani Galatasaray Başakşehir'e karşı oynarken dağılmıştı. Galatasaray Alanya'ya karşı oynarken ikinci maç biraz daha toplamıştı ama kupada özellikle yine dağınık oynamıştı.
Ama Başakşehir öyle oynamıyor. Trabzon ise daha kişisel yetenekli olduğu için zaten ileride bir gol canavarı var, Sörloth diye. Kendisi affetmiyor sağ olsun. Sörloth'a doğru pozisyonlara ulaştırdığınız zaman Sörloth sizi sonuca götürüyor. Ee, bu hafta içi olan Türkiye Kupası'nda Fenerbahçe Trabzon maçında Trabzon'u daha net göreceğiz. Fenerbahçe'nin çok bir şey yapabileceğini düşünmüyorum. Zaten sakatlıkları var. Kruse ameliyat oldu vesaire. Ee, bir de kırmızı kart cezası olduğu için Trabzon rahat kazanacaktır ama ne kadar takım olduğunu, ne kadar e, kişisel yeteneklere dayalı oynadığını o maçta daha iyi göreceğiz Trabzon'un. Başakşehir'i zaten anlattım. Dediğim gibi Başakşehir gayet takım pozisyonunda oynuyor. Ee, özellikle Muslera'nın sakatlığından sonra da Galatasaray'ın şansının kaldığını düşünmüyorum ben. Bu sebeple eğer bir şampiyonluk yarışı olacaksa Başakşehir ile Trabzon arasında olacaktır. Ve Başakşehir takım şeklinde, takım halinde oynamaya devam ederse Trabzon'da geçecektir diye düşünüyorum. Galatasaray maçına gelecek olursak, Galatasaray pandemi döneminden sonra P A P takımıyla sahaya çıkmış gibi görünüyordu. Belki P A P takımı olsa daha çok koşardı. Özellikle ilk yarı. Daha çok koşar, daha çok zorlar. Ee, yani karşınızda küme düşmemeye oynayan Rize takım var. Antrenörleri iyi ancak takım olarak kötü bir takım. Rize'ye karşı hiçbir şey yapamadı Galatasaray. Ben de Galatasaraylı olmama rağmen acı ama gerçek, Galatasaray Rize'ye karşı futbol oynamadı. Rize Spor doğruları yaptı. Atak futbol oynamadı. Gerektiğinde atak yaptı. İki golle bulduktan sonra zaten kendi sahasına çekilip e, gayet güzel kapattı. Galatasaray maçında hakeme gelecek olursak da Galatasaray'ın hakemleri özellikle Halil Umut Meler ya da başka birisi de olabilir, adını hatırlamıyorum şu an. O hakem e, gerçekten inanılmaz kötü bir hakem. Hangi maça çıkarsa çıksın, hangi takıma karşı çıkarsa çıksın illaki bir sıkıntı yaratıyor. E, Muslera'nın sakatlandığı pozisyonda V A R protokolü gereği maçı oynatman söyleniyor. Yan hakeme özellikle buradan söylüyorum. Maçı oynatman söyleniyor evet ama e, eğer her pozisyonda da yani offside bu kadar net olan pozisyonlarda bile oynatacaksan yan hakemlerin hiçbir anlamı kalmıyor. Yani iki bin bundan iki sene öncesine kadar, iki üç sene öncesine kadar yaklaşık iki buçuk üç milyar maç başı para alıyordu hakemler. Yani iki buçuk üç bin T L. İki yan hakemi de kaldırırsak zaten offside'ları kaldırmıyorlar, V A R'ı bekliyorlar. Bu durumda taçları göstermek için kullanılacak bir tek. Ona da zaten orta hakem görüyor. Hakem, oyuncular da kendi arasında anlaşırlar. E, üç bin liradan desek altı bin lira federasyon her maçta kar etmiş olur. Yani açıkçası bir buçuk iki metre offside olan, belki bir metre bir buçuk metre çok net offside olan ki offside pozisyonunda da hakem yanlış yerde, oyuncuların ilerisinde duruyor.
Bu kadar net olan pozisyonu bile kaldırmayıp VAR'a bırakıyorsan senin orada hiçbir işe yaramadığını kendin kanıtlamış oluyorsun. Çünkü zaten VAR iptal edecek. Hani sen etmesen de VAR edecek. Onun için orada senin bayrak kaldırıp proaktif hakemlik yapıp olayları önleyebilmen lazım ama işte hakemlerde gol olduktan sonra offside'ı kaldırayım, offside'dan gol iptal ettireyim, artı bir puan alayım, haftaya maç alayım düşüncesi amatörden beri, yani e, il hakemliğinden beri yerleştirildiği için o hakem de topu biraz şey atmış, e, VAR'a atmış ve Muslera'nın ayağının kırılmasına sebep olmuştur. Direkt bunun sorumlusu hakemdir. Pozisyon icabı sakatlanılmıştır. Ki pozisyonda sakatlanmasından sonra da orta hakem hala futbol oynatıp golün olmasını, yani gol resmen olsun diye beklemiştir. Orada bile offside bayrağını kaldırmadı yardımcı hakem. Ondan sonra konuşmalarda, yani ekrandan da görüldüğü üzere hani offside miymiş zaten tarzı, offside mı gibi konuşmalar geçiyor. Ondan sonra oyunu durduruyor. Oyunu durduk, durdurduktan sonra da neyle başlattığı belli değil. Sakatlığa durduruyorsa hakem atışıyla başlanır. Offside ise en direkt vuruş yapılır ama hakem öyle normal faul olmuş gibi, ki faul yok pozisyonda, oyunu devam ettirdi. Yani zaten bu hafta da maç vermemişler ama e, federasyon M H K'yi biraz dürtse bu konularda daha iyi olacak. Çünkü federasyon M H K'ye hiç dokunmadığı için M H K'de elindeki işte yedi sekiz hakemi kaybetmemek için hakemlerine hiçbir zaman toz kondurmuyor. Ancak e, bütün dünyada uygulanan VAR en büyük sorunları her zaman Türkiye'de yaşadı. Bu neden bunu çözemiyor kimse? Yani bütün dünyanın bir şekilde doğru uyguladığı protokolleri biz neden yanlış uyguluyoruz? Her zaman VAR'la alakalı nasıl bir problem yaşıyoruz? Yani ufak tefek çizgi hataları olabilir. İnce offside'lar kaçıyor olabilir. Çünkü görüntüler üzerinden çalışıldığı için ve her stat aynı olmadığı için onlar olabilir ama e, bu VAR protokollerini uygularken hakemler her zaman hala hata yapıyorlar. Ya da e, para kaybetmemek için kendilerini biraz daha geri plana atıp oyuncuların kendi kendine oynayıp işte takılmalarını bekliyorlar. VAR'da nasıl olsa iptal eder diye düşünüyorlar. Onun dışında Andoni'nin pozisyonunda ee, bana göre penaltı değil. Penaltı diyenler var. Ama kalecinin kontrolsüz bir hareketi de var. Bu durumda VAR neden çağırdı? VAR penaltı diye çağırdıysa eğer, evet gerçekten penaltı dersiniz. Çünkü kontrolsüz bir hareket var ama ben penaltı olduğunu düşünmüyorum. VAR'ın neden çağırdığını da anlamadım. Yani böyle bir tutarsızlık var. Orta hakemle VAR arasında bir anlaşmazlık var. Her şeyi VAR'a bırakanlar bu sefer VAR'ın kararını uygulamıyorlar falan filan. Ee, Saracchi'nin yaptığı pozisyonda penaltı değil diyorlar ama net penaltı. Sen ceza sahası içine giden adama hiçbir şekilde dokunamazsın. Ayağına bir iki kere hatta takıyor. Takılıyor değil, takıyor. Ondan sonra adam biraz uğraşıp bir iki kaç birkaç adımdan sonra kendini yere bırakıyor belki ama önemi yok. Sonuçta bırakıyor mu? Bırakıyor. Adamı bozuyor musun? Bozuyorsun. Penaltı penaltıdır. Ama ee, Yani orta hakem felaketti. Zaten maçta verilmedi. Şampiyonluk oranlarına bakacak olursak en sonunda e, Trabzon'unki iki altmış beşten iki ona, Başakşehir'inki üçten iki altmış beşe düştü. Ki e, Başakşehir'in bu düşüşü çok önemli. Sivasspor'un zaten on ikiden sekize düştü. Sivasspor'a pek şans verilmiyor. Galatasaray'ın da Muslera'nın sakatlığından sonra özellikle e, şampiyon olabileceğini düşünmüyorum ama Fatih Terim faktörü var. Hiçbir şey de belli olmaz. E, eğer seyirci olsaydı Galatasaray hala şampiyon olabilirdi ama seyirci yokken, Galatasaray'ı ateşleyecek bir durum yokken ve oyuncular bu kadar vurdum duymazken Galatasaray'ın şampiyon olma şansı yok. Bana sorarsanız şu anki durumda şampiyon olabilecek iki takım var. Galas- e, Galatasaray diyorum. Başakşehir ve Trabzon. Başakşehir takım olarak oynarsa şampiyon olur. Başakşehir e, kişisel yetenekler üzerinden gitmeye çalışırsa Trabzon çok net şampiyon olacaktır bu durumda. Yorumlarım bu kadar. Düşüncelerim bu kadar. E, hakemleri değerlendirdik. Yöneticilerle alakalı pek bir durum olmadı bu hafta. Trabzon maçından sonra yine bir kayıt alacağım. Sizlerle buluşturmaya çalışacağım. Bu ilk kaydım. E, seste problemler olabilir, kayıtta problemler olabilir. Biraz uzun konuşmuş olabilirim. Şu an on dört dakika civarı görüyorum. Ee, biraz uzun konuşmuş olabilirim. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Yaratıcı ve yapıcı yorumları her zaman kapımız açıktır. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim.